Bir hastamız vardı, elli beş yaşlarında, uzun süredir bel ağrısı ve bacaklarda uyuşma şikayetiyle yaşıyor. Hocam dedi, birkaç adım yürüyorum, bacaklarımda ağırlık oluyor, oturunca geçiyor ama tekrar kalkınca yeniden başlıyor. Bana kanal daralması dediler, artık ameliyat dışında çarem kalmadı sanırım. Hekim değerlendirmesi ve görüntüleme sonuçları incelendiğinde lomber spinal stenoz diye adlandırdığımız kanal daralması olarak düşünebilirsiniz. Bir sorun mevcut olduğu görülüyor. Ancak fizyoterapi yönelik klinik değerlendirmelerde bel çevresindeki kas ve fasya dediğimiz kas üstü dokularda ciddi bir gerginlik, leğen kemiği, pelvis hizasında mekanik dengesizlik ve sinirler üzerinde de bir miktar baskı arttıran sorunlar tespit ettik. Yani sorun sadece kanalın yapısal daralması değil, vücutta bu darlığı tolere edemeyecek kadar dengesizlik hali mevcuttu. Fizyoterapi ve rehabilitasyon programı bu noktada devreye girdi. Omurga çevresindeki kasların esnekliğinin yeniden kazandırılması, sinir mobilizasyon teknikleri, sinir dokularının kayganlığının bu mobilizasyonlarla arttırılması, bel kalça hizasındaki düzenlemeler, ayrıca yürüyüş paterni, denge egzersizleri ve fonksiyonel postür çalışmaları süreci olumlu yönde destekledi. Zamanla hastanın artık birkaç adım değil uzun süre yürüyebildiği fark edildi ve görüldü. Bunu hasta kendisi de fark etti zaten. Bu tablo bize şunu gösteriyor. Her kanal daralması ameliyatla sonuçlanmak zorunda değil. Kanalın darlığı sabit olabilir ama çevresindeki dokuların dengesi değiştirilebilir. Fizyoterapi bu dengeyi yeniden kurarak bedenin kendi kapasitesini ortaya çıkarır. Kısacası bazen yapılması gereken açmak değil, alan yaratmaktır. Beden doğru hizalandığında dar görünen kanal bile nefes alabilir. Saygılarımla.